Bugün ben nereden geldim bu arada biliyor musunuz? Hiç söylemedim size. Ben sabah sporumu yaptım. Ondan sonra kahvaltımı ettim. <laughs> Hazırlandım, turşu kombinimi yaptım. Ee, aynı saatte yatmak, aynı saatte kalkmak oldukça değerli. Diğer e, çok sık e, karşılaştığım durumlardan biri şekerleme konusu. Şöyle gün içerisinde bir içim geçmiş. Hep duyuyorum aslında. E, çok sık yaşanıyor. Sanki yapılıyor mu? Barış yapıyor değil mi? Barış yapıyor. Ben tahmin etmiştim zaten. Limon sıkacağım da şöyle bir iyice sıkalım. Ya, spordan çıktım, kaslarım. <laughs> Tam da iyi şey. Biz bu ayarı çok iyi tutturmuyor muyuz sizce de bu arada? Bakın tam oluyor yani. Bir şekilde işte göz kararı. Çok önemli. Mutfaklarınız iyi olunca bu göz kararı işini yapıyorsunuz yani. Kendime de hemen pay çıkardım. Herkese merhabalar. Ben beslenme uzmanı Melek Özdemir. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Bugünkü sohbetimizde neler var ve yanında neler yapacağız acaba? Bugün o kadar uyku, uyku, uyku dedik. Uyku için neler yaparız bir onu konuşalım istedim. Şöyle detaylı, o kadar uyku dedin de biz nasıl uykumuzu düzenleyeceğiz diye belki düşünmüşsünüzdür diye şöyle bir detaylı onu ele alalım dedim. Bu sohbeti ederken de yanında turşu yapacağız. Mor lahana turşusu. Güzel olacak. Fermente bir gıda zaten aynı zamanda. Lif içeriği yüksek. Böyle güzel bir tarif vereyim dedim size aynı zamanda. Turşu kombinim de bence gayet okey diye düşünüyorum. <laughs> Size özel bir turşu kombini yaptım bugün. E, dilerseniz şimdi de malzemeleri göstermeye geçebiliriz. Malzemelerimiz bir tane orta boy lahana, e, karıştırmak için bir tane cam kabımız var. E, içerisine koymak için konservelerim, sirkem, elma sirkesi, kaya tuzu ve limon. Malzemelerimiz bunlar. O zaman mor lahanamızı şöyle bir aslında soymakla başlayalım. Bu arada şurada hemen göstereyim. Hiç şey yapmaya gerek yok. Denedim bir baktım şöyle oluyor mu diye. Şurası birazcık şey oldu. Onu da size göstermiş olayım. Mor lahanamda bir sıkıntı var mı diye şöyle bir baktım çünkü. Şunu da böyle şöyle bir koyacağım. Böyle ortadan ikiye ayırıyorum. Bunu bu arada bıçakla da doğrayabilirsiniz ama ben soyacak tercih edeceğim. Şu üzerindeki bir tane tabakasını çıkarıyorum şöyle. Şundan da bir tanesini çıkaralım. Şöyle hemen soymaya başlıyoruz. Soyacağımı hatırlarsınız. Değiştirmedim. Aslında değiştirdim ama değiştirmedim. E, o videodan sonra gittim hemen kendime bir tane soyacak aldım. Ama videoda artık bu bence bir aramızda bir bağ oluşturdu diye düşünüyorum. O yüzden değiştirmeme kararı aldım ama kendi hayatımda yeni soyacağımı da kullanıyorum. Ama videolarda yeşil yeşil olsun istedim. Şöyle ince ince doğrayalım bakalım. Ee, dediğim gibi fermente bir gıda. Güzel gayet. Yemeklerin yanına çok güzel bir eşlikçi oluyor. Ben özellikle çok severim.
Turşunun hangisi olursa olsun yiyebilirsiniz. Hiçbir problem yok. Çok da güzel bir eşlikçi oluyor çünkü aynı zamanda. İşte pancar turşusu olsun, bamya turşusu olsun, işte e, beyaz lahana turşusu, mor lahana turşusu. Aslında hepsinden tüketebilirsiniz dediğim gibi. Antioksidan etkisi mor lahananın özellikle oldukça fazla. Bu mor rengini veren antosiyaninler çok güzel antioksidanlar. E, o yüzden beslenmenize eklemenizi tavsiye ederim. E, içerisinde de kaya tuzu, elma sirkesi zaten ekleyeceğiz. Böyle güzel bir e, yemeklerin yanına eşlikçi olacak dediğim gibi. Hem de yapması çok pratik aslında. Ee, evde hemen şöyle bir kısa bir vaktinizi ayırıp hemen yapabileceğiniz bir tarif diyebilirim. Bugün ben nereden geldim bu arada biliyor musunuz? Hiç söylemedim size. Ben sabah sporumu yaptım. Ondan sonra kahvaltımı ettim. <laughs> Hazırlandım, turşu kombinimi yaptım. <laughs> Gayet iyi oldu. O yüzden egzersiz konusunda bahane istemiyorum. Bakın ben bunca şey arasında gittim hemen sporumu bir saatlik yaptım hemen. Çok da keyifli oldu. Hem de daha dinç, enerjimi de yükseltmiş oldum sizin karşınızda. Güzel de olmuş oldu. Ee, uyku konusuna da girelim. O kadar uyku uyku dedik. Benim de eskiden e, ilk videoyu izlemişseniz zaten biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Eskiden uyku düzenim çok kötüydü. Gerçekten e, çok zorlandığım konulardan biriydi. Ee, ama şu anda da artık böyle iyi uyumadığım zamanlarda kendimi çok eksik hissediyorum diyebilirim. Elinize, emeğinize sağlık ya. Ne güzel çekiyorsunuz öyle. Bu arada kamera arkasına da şöyle bir alkış kocaman koyalım. Bir de böyle şey yapabiliyor muyuz? Böyle böyle şuraya kalp koyalım desem mesela koy. Şöyle kalp de şöyle koyalım mı şöyle? Evet, uyku konusuna geçelim. Benim de en zorlandığım konulardan biri. Nereden başlayalım? Ben bütün video böyle soyacağım galiba bu arada mor lahana. Artık kusuruma bakmayın. Birazcık da zorlanıyorum şu anda çünkü. Şöyle ince ince so- soymaya çalışırken. İlk önce kendimize bir rutin oluşturmaya çalışalım lütfen. Ee, aynı saatte yatmak, aynı saatte kalkmak oldukça değerli. Vücudumuzun o sirkadiyen ritim dediğimiz aslında belli bir düzene alıştırmak vücudumuz için gayet kıymetli olacaktır. E, hafta sonu dahil olacak. Yani size uygun bir rutin belirlemeniz lazım. Ben bu saatte yatacağım ve bu saatte kalkacağım gibi. Ama uyku düzeniniz çok bozuktur e, diyelim. Mesela daha öncelerde örnek vermiştim ya hani e, izlediyseniz biliyorsunuzdur zaten. İşte sabah e, şey sabaha karşı işte dörtte uyuyorsunuz diyelim mesela. Bunu ikiye çekmek bile bir adım diye konuşmuştuk sizinle. E, bu şekilde başlayabilirsiniz. Eğer gerçekten uyku düzeniniz çok kötüyse bunu e, bir saat, iki saat hani geriye alacak şekilde başlayıp kademe kademe kendinizi ikiye alıştırdınız. E, şöyle bir bire çekelim gibi e, ayarlayabilirsiniz. Çünkü neden? E, vücut için saat on bir ile e, gece üç arasında derin uykuda olmak gerçekten çok değerli. Vücut kendini o sürede onarıyor, işte hormonlarını düzenliyor, e, bir kendine geliyor. Beyin fonksiyonları aynı zamanda gün içerisinde ne yaptık, ne ettik, e, işte kendi köşelerinde ayırıyor. O yüzden vücudu dinlendirmek için, e, vücudun bağışıklığını desteklemek için e, gün içerisinde yeterli düzeyde uyumak önemli. yedi sekiz saat vücudunuz için gayet yeterli.
Olacaktır. Bunun dışında akşamları mesela, özellikle akşamları için ağır öğünler tercih etmemeye çalışın lütfen. Akşamları sindiriminizi çok zorlarsanız uykunuzda problemler yaşayabilir. Yani derin uykuya dalmada zorluklar yaşayabilirsiniz. Akşam öğünleriniz hafif olsun. Çok karbonhidrat aşırı düzeylerde olmasın mümkünse. Ee, onun dışında yemek yemeyi de e, dört saat önceye kadar kesersek bizim için süper olur. Yani şöyle sindirimle artık işimiz bitsin. Artık derdimiz uyku olsun sadece aslında. Önemli noktalardan biri bu. Bir diğer konu, şu mavi ışık konusuna da değinelim mi? Ya mavi ışıklar günümüzün zaten sorunlarından, uyku konusunda so- büyük sorunlarından biri. Neden? Çünkü o yatağa yatıyoruz ama uyumak için yatmıyoruz ki. Telefonla biraz daha fazla gezinelim diye aslında yatıyoruz orada. İşte sosyal medyada gezinelim, edelim vesaire. Benim videomu izliyorsanız bile izlemeyin geceleri. Uyuyun, dinlenin. <laughs> Ona bile razıyım. Yeter ki sağlık için bir şey yapmış olun. E, mavi ışıktan bir saat önceye kadar arınmaya çalışalım. Kendinize bir rutin oluşturabilirsiniz. Mesela işte kişisel bakım olur, kitap okumak olur. E, işte o tarz kendinize böyle bir meditasyon olur. Bir rutin oluşturup kendinizi uykuya aslında hazırlayabilirsiniz. Bir diğer konumuz mesela kahve tüketimi, şeker tüketimi. beşten sonra e, çok kahve tüketmenizi doğru bulmuyorum uyku düzeniniz için diyeyim aslında. Ben kendimde kişisel olarak şöyle kötü bir şey yapmış olabilirim. E, uykuya dalmakta çok zorluk çektiğim bir dönem yaşadım. E, ve o süreçte de dedim ki biraz kahveyi hani ne kadar dikkat etmeye çalışsam da beşten sonra içmemeye çalışıyordum. Ama yine de işte sıkıntılar yaşayınca dedim ki onu ben biraz üçe çekeyim gibi bir alışkanlık edinmiş bulundum. E, artık üçten sonra içtiğimde bile e, uyku düzeni konusunda çok sıkıntı yaşıyorum akşam uykuya dalmada. O yüzden siz kendinize uygun bir şekilde yaparsanız daha iyi olur. Ben mesela kendimi üçe alıştırdım. Ve gayet de şu an rahatım. Buna uyum da sağlayabiliyorum. Hayatım da buna elverişli. Çok problem olmuyor. E bazen tabii ister istemez kaçırdığım oluyor ama e, arada her şey dengeli olduğu sürece hiçbir problem yok aslında o noktada. Bence bu kadar yeter ya. Bayağı oldu e, diye düşünüyorum. Zaten çok ufak kaldı. Bunu da kenara ayıralım şöyle. Zaten bayağı turşumuz oldu. Bir kavanoz çıksa zaten bana yeter aslında. Şöyle bunları da kenara ayıracağım. Elimde şöyle mor mor <laughs> oldu. Bunlara da az, azıcık katlanıvereceksiniz. Emek. Evet, çok doğru değindim buna. Kendi yaptığımız turşuyu yerken emek diye daha keyifli yiyeceğim. Ee, bir yandan da şöyle şunları kenara ayırdım. Şöyle limonumuzu e, limon sıkacağımda şöyle bir iyice sıkalım.
Ya, spordan çıktım kaslarım. <laughs> Diğer maddemiz tamamen zifiri karanlıkta uyumanız gerekiyor aslında. İşte böyle e, gece lambaları falan vesaire kullanıyorsanız çok tavsiye etmiyorum. Karanlık olmasına, perdeleri kapattığınıza özen gösterin iyice. E, ve e, odanın serin olması da çok önemli. Bu benim aslında kişisel olarak doğru yaptığım bir şey diyebilirim. Ben sıcağı hiç sevmem, hiç sevmeyen bir insanım. E, ve yaz kış hep camlarım açıktır. Kışın bile yani e, sürekli cam açık uyurum. O serin havada böyle yorgana sıkılarak uyumak benim için böyle paha biçilmez diyebilirim. Serin havada uyumak da dediğim gibi önemli. E, odanızı mutlaka havalandırmanızı tavsiye ederim. Şöyle hemen limonumuzu da sıktık. Şöyle üzerine kaya tuzumu şöyle ne kadar koydum buna? Bir buçuk yemek kaşığı gibi düşünebiliriz. Bir buçuk kaşığı kaya tuzumu şöyle üzerine ekliyorum. Limon suyumu da ekleyelim şöyle. Şöyle yarım limon suyu bu arada. Şöyle üzerine bir gezdirdim. Ve elma sirkesi, onu da ekliyorum. İşte yarım çay bardağı gibi. Belki biraz fazla olmuş olabilir. Benim çünkü çay <laughs> bardağım birazcık geniş. Birazcık fazla oldu gibi ama şöyle üzerine gezdirelim. Ve bunu elimizde şöyle aslında yoğuracağız. Diğer maddelerimizden biri de sabah uyandığımızda gün ışığı aslında almakta. Melatonin e, döngümüzün sağlıklı olması için bizim için çok kıymetli. Sabah uyandığınızda şöyle bir perdeyi açın, şöyle bir güneşi selamlamak vardır ya. <laughs> Dalga geçiyoruz belki bu tarz tabirlerle ama aslında çok önemli. E, şöyle e, vücudunuza uyandığını hissettirmeniz açısından çok değerli. Ee, diğer yandan uykuya dalmakta güçlük çeken biriyseniz gün içerisinde egzersiz yapmanızı da tavsiye ederim. Ee, vücudu doğal yollarla bu şekilde aslında yormak, birazcık kasları çalıştırmak da uykuya geçişinizi kolaylaştıracaktır. Ama şöyle bir noktaya değineyim. Ee, orada e, egzersiz yaparken çok geç saatte olmamasına özen göstermenizi tavsiye ederim. Ee, aslında iyi bir şey yapıyorken ters tepki e, vererek uykunuzu daha zorlaştırabilir aslında. E, geç saatten kastım artık dokuzdan sonra bence artık egzersiz kısmını kapatmış olmanız sizin açınızdan iyi olacaktır. Ee, ve diğer e, çok sık e, karşılaştığım durumlardan biri şekerleme konusu. Şöyle gün içerisinde bir içim geçmiş. Hep duyuyorum aslında. E, çok sık yaşanıyor. Sanki yapılıyor mu? Barış yapıyor değil mi? Barış yapıyor. Ben tahmin etmiştim zaten. E, bu şekerleme konusu, e, konusu işte bizim için biraz sıkıntılı. Şöyle gün içerisinde yirmi yirmi beş dakika, belki yarım saat e, diyebileceğimiz şekerlemeler çok okey bu arada. Ama işte böyle bir saate yakın, bir saat ve üzeri gibi şekerlemeler e, orada bizim aslında uyku düzenimizi zora sokuyor diyebilirim. O yüzden gün içerisinde çok sık şekerleme yapıyorsanız bunu lütfen indirin. Çok uzun süreli şekerlemeler yapıyorsanız lütfen bunu da aza indirin. Dediğim gibi maksimum yarım saat olacak şekilde anlaşalım. Tamam mı Barış? Anlaştık değil mi?
<laughs> Diğer yandan takviye kullanan kişiler de oldukça fazla. Yani uykusu birazcık zor olan kişiler hemen melatonin takviyesine başvuruyor aslında. İrem midir? O da ikinizi de yakaladım bu videoda bu arada. Aslında genel olarak yani aklınıza gelebilecek tüm takviyeler için söylüyorum bunu. Lütfen uzmana danışmadan kullanmayın. Bu kadar basit aslında. Doktorunuz olur, beslenme uzmanınız olur. Zaten doktor kontrolünün öneminden de bahsetmiştim ikinci videomda. İzlemediyseniz oraya da e, bir uğrayıp izleyebilirsiniz. E, doktorunuzla mutlaka değerlendirin. Doktorunuz ve artı olarak bir beslenme uzmanıyla çalışıyorsanız bütüncül olarak değerlendirmek çok daha kıymetli olacaktır. Ee, ki melatoninden önce bence magnezyumun glisinat formu çok daha etkili olarak buluyorum açıkçası. Düzenli kullanımda tabii ki de. Yani ben kullanmaya başladım işte bir hafta geçti hiçbir şey olmadı. Ya böyle bir şey değil, birazcık düzenli kullanmak. Vücudun hani dinlenmesine, kendini onarmasına da izin vermek gerek demiştim ya. Aslında e, o takviyeler için de geçerli. Hemen kullandığınız gibi ertesi gün bir, bir ne denir?
Sonuç beklemek doğru olmaz.
Bir sonuç beklememek lazım. Aynen, kesinlikle öyle. Bu arada iyice yoğurduk. Güzel oldu. Çok güzel oldu turşumuz. <laughs> Bunu sokmadım ama bak.
İnanılmaz.
Ojem, ojemdeki kalp peki. Bu kalp size gelsin. Özel olarak <laughs> yaptırdım. Dediğim gibi magnezyumun e, glisinat formunu çok daha aslında e, güzel buluyorum. Sabah dinç uyanma açısından da çok kıymetli. E, magnezyum zaten vücudumuzda yaklaşık üç yüzden fazla enzim e, reaksiyonunda e, görev alıyor. O yüzden çok değerli de bir takviye aslında. O yüzden e, melatoninden önce bir e, magnezyum glisinat da değerlendirilebilir bir uzman eşliğinde tabii ki de. E, onu kullandıktan sonra hala bir etkisini göremiyorsanız belki magnezyumu da o zaman düşünebilirsiniz. Ama önceliğimiz e, dediğim gibi yaşam şeklini değiştirmek olsun. Benim uyku problemim var, hemen kolay yoldan takviye değil. Önce e, dediğim gibi yaşam şeklimizde bu değindiğim maddelere ilk önce öncelik verip baktığınız hiç olmuyor. Evet, bir uzmanla e, bir uzmanına danışıp e, bu konuyu bütüncül bir şekilde değerlendirip de çözebilirsiniz. Bence turşularım oldu. Kavanozlara artık koyabiliriz diye düşünüyorum. Şöyle hemen şöyle koyacağım. Koyma şeklim de ama tercih ettiğim şeye bakar mısınız?
O çok kibar değil mi ya sence de?
Evet, elimle koysam değil mi aslında daha şey olacaktı. Niye böyle bir şey tercih ettim hiç bilmiyorum. Şöyle koyduk hepsini. Tam da iyi şey. Biz bu ayarı çok iyi tutturmuyor muyuz sizce de bu arada? Bakın tam oluyor yani. Bir şekilde işte göz kararı. Çok önemli. Mutfaklarınız iyi olunca bu göz kararı işini yapıyorsunuz yani. Kendime de hemen pay çıkardım. Kalan suyu da içerisine aktaracağım aynı zamanda. Şöyle bir çatalla da bastıralım birazcık. Çok güzel görünmüyor ama, ama şuna baksanıza, çok güzel oldu. Şöyle hemen suyunu da dökelim. Birazcık boşluğu kaldı. Hiç sıkıntı değil ama bir şey olmaz bundan. Tam ama onu da yapsaymışız tam olacakmış yani. Biz birazcık şey yaptık, acele ettik bu sefer. Şöyle içme suyunu da üzerine birazcık ilave edeceğim.
Üzerine geçecek kadar şöyle gayet okey oldu bence. Şöyle kapağımızı da kapattık. Birazcık hafif aralayabilirsiniz fermentasyon olurken, çünkü birazcık hava e, çıkarması iyi olacaktır. Belki işte günde bir bir kere kapağı açıp kapatmanız bile aslında iyi olacak diyebilirim. Turşumuz hazır. Çok pratik olmadı mı? Kolay değil mi? Aslında istediğim şey de buydu. Hep sağlıklı yaşamı, sağlıklı beslenmeyi böyle zor, işte tüm vaktimi alacak gibi görüyoruz ama hiç öyle bir durum yok. Bence yaptığım şeylerden de bunu anlıyor olabilirsiniz diye düşünüyorum zaten. Çok pratik şeylerle güzel hem keyifli şeyler yemiş oluyoruz, hem de sağlığımızı desteklemiş oluyoruz. Dediğim gibi turşular çok önemli. Yemeğin yanına eşlikçi olarak mutlaka salatalarınıza da ekleyebilirsiniz aynı şekilde. Pancar olsun, işte beyaz lahana olsun, bamya olsun, işte mor lahana olsun, artık neyin turşusunu yapabiliyorsanız yapın ve tüketin. Hiç sıkıntı yok. Bağırsak sağlığımız için çok kıymetliler aynı şekilde. Lif oranı yüksekler, tok tutarlar, e, antioksidan özellikleri vardır. Bağışıklık sistemimizde desteklerler aynı şekilde. O yüzden bunca faydayı sağlamak istiyorsak turşuları tüketelim. E, uyku konusunda da bence birçok şeyi hallettik diye düşünüyorum. Ne yapalım, ne edelim diye illaki düşünmüşsünüzdür ya da nereden başlayacağınızı belki bilemediniz. E, ufak da olsa maddelerimden birini uygulamakla bile başlasanız bir önceki halinize göre bir adım aslında atmış olursunuz. Bu da sağlığınız için yapabileceğiniz e, çok değerli bir şey açıkçası. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım hem turşumu beğenmişsinizdir hem sohbetimden keyif almışsınızdır diye umuyorum. Uyku çok önemli. Buna detaylıca videoda değindik zaten, maddelerle detaylı detaylı. Umarım hepsinden böyle tek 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 yapmaya başlayarak kendinizi yormadan güzel bir şekilde uyku düzeninizi elde edersiniz diye umuyorum. Vücudumuzu dinlendirmek, kendini onarması için ona bir vakit vermek çok değerli. Özellikle e, değinmiştim videoda da on bir ile gece üç arası bir derin uykuda olmak çok kıymetli. Bunun için çaba sarf etmenizi öneriyorum. E, videoyu da umarım beğenmişsinizdir dediğim gibi. Haftaya cumartesi görüşmek üzere.
Abone olmasınlar mı?
Ha bir de evet, bir de o vardı. Kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Bunu hep unutuyorum. Lütfen şu an abone olun. <laughs> Hemen gidip abone olun. Yorum bırakın. Ee, işte deyin ki Melek şu şöyle, Melek bu böyle, Melek buna da değil, Melek şunu da mı yapsan? Hep çok sevinirim böyle şeyleri okumaya zaten. Çok da mutlu olurum. Ee, videoyu beğendiyseniz de beğeni tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Çiçek gibi bir hafta olsun umarım hepiniz için. Sağlıcakla kalın.